Bu programda konuşmak istediğimiz idrar yolları.
Evet.
İdrar yollarında enfeksiyon olabilir. Esas olan modern tıptır. Her zaman söylüyorum. Bitkiler ilaç değildir. Doktorunuza gidin.
Mutlaka.
Doktora gittiniz. Örneğin 8 yaşında bir çocuğunuz var.
Yani.
Kız veya erkek fark etmez. Altını ıslatıyor. Bir türlü önüne geçemediniz bu olayın. Ne yapacaklar Zuhal'cığım?
Hocam o zaman idrar yolları bu setimizden faydalanabilirler. Çünkü biz biliyoruz ki idrar yolları ile ilgili alt ıslatma problemlerinden tutun da idrarda dediğiniz gibi enfeksiyon gibi sıkıntılarda <coughs> özellikle sistit problemiyle falan da çok size başvuru yapan insan var. Bu bakımdan tabii ki idrar yolları seti için bence hemen telefona sarılabilirler.
0212 470 20 20, 0212 470 20 20 numaralı telefonlarımızdan 7/24 bizleri arayarak idrar yolları seti ve daha nice birçok setimize hemen sipariş verebilir. Siz de derdinizin dermanına bir an önce kavuşabilirsiniz.
Bak insanlar merak ediyor. Muğla Denizli'de Erenler Doruğu 34 metre mezar Muğla'da. Ya kardeşim o mezarı merak ediyorsun da sağlık sorunların için bitkilerin faydalı olabileceğini niye merak etmiyorsun ya? Bak fitoterapi kitaplarımız var. Nasıl ulaşacaklar Zuhal'cığım?
Hocam fitoterapi kitaplarımıza www.dogadanhaber.com internet sitesine girdikleri zaman 10 ciltlik fitoterapi kitaplarımıza ulaşabilirsiniz sevgili izleyenler. Hocam neler neler anlatmış. Bütün programlarda anlattıkları, sizler için önerileri, fayda gören pek çok insanın hayat hikayesini sizler de tanıklık edebilirsiniz.
Bak orada Sandras Dağı'nda 2295. metrede Allah'ın hikmeti şu ağaç nasıl orada bu kadar kayanın arasından çıkıyor Allah biliyor. Evet, ayrıntılar Atlas dergisinde. Biz burada programımızda her konuya yer vermeye çalışıyoruz. Şimdi bir VTR'miz var. Dönüşte bir başka konu. Merak etmeyin, bizde laf çok. O bir başka programdı da yani bizde mevzu çok.